Arkadaşlar, Cumhuriyet döneminden kalma Aksaray'ın nadide tarihi eserlerinden olan cezaevinde bugün üzücü bir yangın çıkmış durumdadır. İhbar alır almaz arkadaşlarımızla olay yerine geldik. Bu cezaevi bildiğiniz gibi daha önce de değişik amaçlarla kullanılmaya çalışıldı. Önce belediye iki yüz elli konutluk lojman yapmaya kalkıştı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak engel olduk. Daha sonra makine kimya endüstrisinin iş makinaları çalıştı. Yeniden olaya engel olduk ve hurdasını satıyoruz diyerek olayı geçiştirdiler. Yaz aylarında bir gazetede haber çıkarttırdılar tinerci yuvası diye ve en son bugün de bu tarihi cezaevi Cayır cayır yanıyor maalesef. Son derece üzgünüz. Bu cezaeviyle ilgili geçtiğimiz haftada bana bir ihbar geldi. İnsanların, işte belli kişilerin, takım elbiseli kişilerin gelip burada inceleme, keşif yaptığı gibi. Şu an yangının neden çıktığını bilmiyoruz. Ama kışın eksi beş derecede çıkan bir yangın şüphelerimizi derin şekilde artırmıştır. Yazın bir ihbar aldığımızda geldiğimde Adalet Bakanlığı yazan üstündeki bir görevli Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlığı içeri almamıştı. Ama bugün buranın tinerci yuvası olduğu söyleniyor. Bu tinerciler buraya nasıl elini kolunu sallaya sallaya girdi? Ana muhalefet il başkanlığının sokulmadığı bir alana bu tinerciler nasıl girdi? Bunu merakla, şaşkınlıkla bu soruya cevap bekliyoruz. Bu tinercilerin çıkardığı bir yangınsa ortada ciddi bir güvenlik zaafı vardır. Şayet rant amaçlı orman yangınlarında gördüğümüz gerekçelerle bir yangın, yangın çıkmışsa da bunun takipçisi olacağız. Sonuna kadar peşlerini bırakmayacağız. Cumhuriyetimizin güzide eseri olan bu cezaevini rant kapısı haline getirenlerden hesap soracağız ve müsaade etmeyeceğiz. Bu Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı olarak Aksaray insanında benim namus borcum. Bunu herkesin böyle bilmesini isterim. Biz geldiğimizde sadece bir itfaiye vardı. Şimdi itfaiyeci arkadaşlarımız çalışıyor. Polis arkadaşlarımız burada elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ama bir kez daha söylüyorum. Bu yangın bize sıradan çıkmış bir yangın gibi gelmiyor. Konunun hem adli süreçlerini hem kolluk kuvvetleri bağlamında süreçlerini takip edeceğiz ve sonuna kadar bu yangının gerekçelerine ulaşmaya devam edeceğiz.